Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın burada Kral Şakir var ama yüzü yok anneciğim Şakir'in. Nereye gitmiş yüzü? Gözü yok.
Burada
Aa, evet burada bir sürü göz var arkadaşlar. Bakın burada da var.
Aa, şimdi
Hatta kulak bile var, tavşan kulağı.
şimdi ağız koyacağım.
Evet. Şakir için bir ağız. Bu Şakir'in ağzı. Evet, o da Şakir'in burnu. Peki ya buradaki gözlerden hangisini Şakir'e takalım? Aa, bakın arkadaşlar, Meryem Su Şakir'in yüzünü tamamladı. Farklı gözler de takabilirsin anneciğim. Evet, onu da tak bakalım. İşte sinirli bir göz.
Burun.
Burun tak bakalım. Şakir'in gözleri sinirli olmuş. Burnu da bu şekilde. Peki ya ağız olarak hangisini takmayı düşünüyorsun? <laughs> Ay Şakir, ne oldu sana böyle? Dudağına ruj mu sürdün?
Ay.
Bak burada göz kırpan var anneciğim. Bunu takalım mı? Şunu takmıştık zaten. Bakın arkadaşlar, burada da Şakir göz kırpıyor. Tekrar burnunu takacağım. İşte. Peki Şakir'in ağzı nerede? Şu muydu? Evet arkadaşlar, işte Şakir burada göz kırpıyor. Şimdi farklı yüzler deneyelim mi anneciğim Şakir'e? Ben şu kulakları denemek istiyorum bak. Tavşan kulağı.
Ben de.
Şakir sana ne oldu? Tavşan olmuşsun. Aa, gözleri de mavi. Şurada da bir tavşan ağzı var arkadaşlar bakın. Şunu da takalım. Aa, gözlere bak. Şakir nasıl oldun böyle sen? Farklı gözler de dene. Anneciğim bak burada bir dil çıkaran ağız var. Takayım mı? <laughs>
Ee, gözler nerede?
Bir dakika, bir de şunları takmak istiyorum. Gözleri kalp olmuş, dil çıkarıyor. O ne? Dudak. Kendine denesene anneciğim onu bir. Kendin de denesene. Bakayım. Ay çok komik oldu. <laughs> Bakayım sana ne oldu sana anneciğim?
Evet.
Göz kırpmışsın. Çok eğlenceli. Bak anneciğim, Şakir'in gözleri şimdi de yıldız oldu. Burada da panda kulakları var arkadaşlar.
Aa, burada benim elime bir şey değil.
O ne? O da bir ağız sanırım.
Aa.
Arkadaşlar bakın, Şakir'e panda kulağı taktım. Şuraya mı takayım? Gülen bir ağız.
Gözüm.
Gözleri çıkartalım. Aa bak burada da göz damlaları var. Ağlayan göz yapalım mı Şakir'e?
Ay Şakir neden ağlıyorsun? Evet, dudağı da ters çevirince üzgün oldu. Şakir ağlıyor şu anda arkadaşlar. Acaba neden ağlıyor? Buradakilerin hepsini denedik galiba anneciğim, değil mi?
Hayır, denediğimiz.
O sinirli gözü de denemiştik. Mavi bir göz. Dudak nerede? Pembe dudak.
Buldum.
Aa, bakın çok farklı oldu. Farklı birisi oldu. Bu Şakir değil ama, değil mi?
Burnu yıldız.
<laughs> Burnu yıldız oldu. Çok farklı.
Yanakları kalp.
Evet, yanakları da kalp oldu. Çok değişik oldu anneciğim. İşte Şakir'in kendi gözleri.
Bu ne göz?
Bakayım ona. O da uykusu gelmiş. Yarısı kapanmış göz anneciğim. <laughs>
Biz bunu kullanmadık.
Kullanmıştık sanırım. Kullanmadık mı? Tamam, hadi onu deneyelim bir de ver. Evet, bu da biraz kısılmış, uykusu gelmiş bir göz sanki. Değil mi? Nasıl? Burada böyle canı sıkılmış gibi duruyor. Burnunu takalım yine Şakir'in. İşte Şakir.
Ağzını açtım.
Burada da sanki bir damla gözyaşı akmış gibi duruyor. Bakayım sana. Aa, mavi gözlerin olmuş anneciğim. Aynı Barbie gibi. Bakayım. Ay çok yakıştı. Küçük bir tavşan oldun. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.